Müşrik. Bir Allah inancı var ancak bu inanca putlarını ortak ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz büyük bir tedavi ile bu hastalığı kaldırdı. Ama hastalık kalktı, mikrobu kalkmadı.
Ne zaman tevhid, Allah'a iman zayıflık gösterirse,
Kur'an temel eğitim malzemesi olmaktan kaldırılıp cenaze malzemesi haline getirilirse, ölülere okunan kitap haline getirilirse, ahkamıyla tatbikat yapılmadığı halde sadece güzel sesli hafızlardan dinlenen bir kitap haline gelirse,
bu mikrop yeniden ortaya çıkar, nükseder ve insanlık yeniden putperest olur. Elinde Kur'an'a rağmen putuna tapınabilir. Namaz kıldığı halde yüreği dolu putlarla yaşar.